Evet, herkese merhaba ve iyi akşamlar diliyorum. Ya oyunu çok pek konuşmak istemiyorum bugün. Yani şöyle, şampiyonluğu garantilemiş, puan farkıyla önde. Ama çocuklar bugün yorgunlukları olmasına rağmen, fiziksel ve zihinsel yorgunlukları olmasına rağmen sabaha karşı geldik. Yine oyunun içinde kalıp oyunu daha erken çözebilirlerdi. Rakip geçiş fırsat bekliyordu. Zaman zaman fazla da olmasa da yakaladı. Daha evvel oyunu kopartabilirdik. Kazanmak çok güzel. Bunun için istedim. Bu yarışmacı takımız biz. Hani bu oyunun ruhunda kazanmak vardır ve iyi hissettirir. 81 puan iyi hissettirir ama her şeyden evveli burası Trabzon'a 1200, 1100, 1200 kilometre uzaklıkta. Trabzon taraftarı her yerde var. Bir sene bizi dışarıdan desteklediler. Durumu iyi olanlar belki gidip zaman zaman maça gidip geldiler. Olamayanlar evlerinde seyredip bize destek verdiler. Bugün İstanbul'a geldik ve 70 bin taraftarın önünde gönüllerinden koşarak bize gelip canlı seyredip destek oldular. Ben bir kere rakipken burada gene bu statta 70-73 bin seyirciye karşı Trabzonspor'a karşı oynamıştım. O zorlukları bilirim. Onun için bugün kazanmak ne kadar önemliyse buraya gelen insanları hem oyun olarak, bir şampiyon takımın oyunu olarak ve kazanmak, onları mutlu etmek benim için daha değerliydi. Takım için daha değerliydi. Onun için oyuncularımı tebrik ediyorum. Gelen insanları mutlu ettik. Kupamızı onlarla beraber burada tekrar kaldırdık. Bütün camiaya hayırlı olsun. Trabzonspor taraftarına artı bir büyük bir parantez açmak istiyorum. Dünden beri yaşadığımız duygular inanılmaz. Yani dünyanın her tarafının dikkati çekti. Duygusal anlar da yaşadık. Yaşlısı, genci, kadını, kızı. İnsanlar yani böyle bir tutku, böyle bir coşku biliyordum ama bu kadarını görmemiştim ve yaşamamıştım. Onun için onlara hem Trabzon'dakilere hem her yerdekilere ve bugün buraya gelen destek verenlere de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bu haftayı böyle hem keyif yapacağız, hem eğleneceğiz, hem çalışacağız. Hafta sonuna son müsabaka hazırlanacağız. Kolay değildir fiziksel, zihinsel yorgunlukların çok olduğu süreçleri ama harika bir sezon Trabzonspor adına. Ligin en uzun lider kalan takımıyız. Birçok enlerimizi yaptık. Kimseyi yanımıza fazla yaklaştırmadık. Rekabette fair play ruhuna hareket etti Trabzonspor, Trabzonspor taraftarı. Onun için tekrar camiaya hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. Önümüzdeki hafta itibariyle yarış bitecek. Ama hayat yeniden, yeniden, yeniden yeni hedeflerle başlayacak.
Evet, sorularınız buyurun. Mikrofon gelecek.
Nazım Türknaz, Radyo Spor Ajans Spor. Hocam öncelikle efsanevi şampiyonluktan dolayı bir kez de biz tekrar kutlamak isteriz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten unutulmaz bir şampiyonluk oldu. Siz her zaman için plan projeye önem veren bir insansınız. Kişiliğinizde ve daha önceki takımlarınızda. Bu seneki şampiyonluğu siz geçen sene aslında plan proje olarak yapmıştınız. Peki gelecek dönem için, bugün şampiyonluk, gelecek dönem için planlar başladı mı acaba? Transfer çalışmaları başladı mı?
Başladı. Yani transfer çalışması sadece plan sadece transfer çalışması üzerinden olmuyor. O bir parçası bence. Bizde biraz daha farklı bakılıyor. Ben kulüplerimizin veya Trabzonspor gibi büyük bir kulübün her seferinde daha büyük bir organizasyona ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bunu sadece transfer açısından değil. Bunun tesisti, beslenmeydi, altyapıydı, pilot takımdı, transferdi, yatırımdı, teknolojik yatırımdı. Yani birçok şey ayakları var, parametreleri var. Biz bunlarla ilgili çalışıyoruz. Transfer eğer bunun ana şeylerinden bir tanesi ise, bu geçen sene de çok hızlı mesafe kat ettik. Şampiyon olacak bir takım kurduk ve buna oyuncular cevap verdi, şehir cevap verdi. Bugün itibariyle tekrar çalışıyoruz. Her seferinde bir tık daha iyisini nasıl yapabiliriz de çalışıyoruz. Senenin bize çıkardığı bir sürü dersler var. Şampiyon olmamıza rağmen var. Olumlu, olumsuz. Birçok şeye önümüzdeki sene itibariyle dokunacağız. Onun çalışmalarına devam ediyor. Çalışıyoruz. Uzun zamandır çalışıyoruz.
Hilmi önde. Hilmi Bey.
Hocam tebrikler.
Teşekkürler.
Güzel bir şampiyonluk tarihen başarınız için biz de ayrıca mutluyuz zaten.
Sağ olun, biliyorum.
Hocam yeni hedefler, yeni hedefler dedikten önümüzde Şampiyonlar Ligi var. Sizin için de Şampiyonlar Ligi'nin önemini biliyoruz. Orası için hazırlık nasıl? Şampiyonlar Ligi'nde Trabzonspor şansı nasıl buluyorsunuz? Şu an durum çok net değil herhalde biliyorum. Takım var ama nedir hazırlıklar?
Evet. Evet, şu anda en yakın hedef Şampiyonlar Ligi playoff'u oynamak gibi duruyor. Bu günlük değişebiliyor. Rusya, Ukrayna, puan ortalaması, birçok detaylar var ama biz şu anda yani sanki bir playoff oynayacakmışız gibi daha yakın durduğunda da kimler olabileceğinin üzerinden de takım hangi takımlar olduğunun çalışmasını yapıyoruz. Trabzonspor için, ülke için, puanı için gruplara kalmak son derece önemli. Ben daha evvelden çalıştırdığım takımda 90+2'de direkten döndüm playoff'tan bir tur atlayıp. Umarım bu grupta olmak hem ekonomik anlamda hem uluslararası prestij ve deneyim. Oralarda oynamak çok önemli deneyimler kazandırır. Orada olmak öncelikle yakın, ulaşılabilir bir hedef olarak duruyor önümüzde ve onunla ilgili çalışıyoruz.